Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Vak Vak T V'ye hoş geldiniz.
Özlem her zamanki gibi yine şaşırdı.
Evet arkadaşlar, ben ve Fatih abiniz kanalı kapatıyoruz.
Neden Özlem?
E çünkü Fatih bizi istemiyor kimse. Herkes şilan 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 şilan.
İstemez olur mu Özlem?
Yani ben diyorum ki artık biz video çekmeyelim. Boşuna gidip gelmeyelim yani. Ne, ne yapıyoruz biz videolarda?
<laughs> Heyecanlandı Şilan da ya. Arkadaşlar öyle bir şey yok.
Şilan,
Kanalı falan kapatmıyoruz. Özlem ablanız şaka yapıyor.
ben artık seni kıskanıyorum, tamam mı? Çok kıskanıyorum seni. E herkes seni istiyor anneciğim, ne yapıyorsun sen ya?
<laughs>
Komik mi bu? Ama ben burada üzülüyorum. Çok sinirleniyorum. Şilan, neden seni istiyor herkes?
Çünkü tatlıyım diyor. Çünkü şekerim diyor yani.
E bence hiç tatlı değilsin. Tatlı mısın? Tatlı mısın?
<laughs> Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce Şilan'ı gösterelim dedik. Evet arkadaşlar, videoya geçiyoruz. Belki ilerleyen dakikalarda Şilan'ı tekrardan gösteririz. Haydi videoya.
Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine şarkı sözlerinden ne çıkarsa slime challenge yapacağız demiştik ve binlerce yorum gelmiş. Hepinize sonsuz teşekkür ederiz. Minnettarız size. Ama gerçekten biz sadece içlerinden bir kısmını seçmek zorundaydık. on dört şanslı kişiyi seçebildik, öyle söyleyeyim. Gerçekten çok şanslı on dört kişi. Bir sonraki videolarda seçilmeyenler lütfen üzülmesin. İnşallah onlar da seçilirler.
Evet arkadaşlar, dün ben rahatsızdım. O yüzden video çekemedik. Kusura bakmayın. Biraz gecikti.
Aynen, aslında dün yayınlayacaktık, söz vermiştik ama bugüne aktarmak zorunda kaldık. O yüzden tekrardan kusura bakmayın.
Hadi başlayalım artık Özlem. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Biliyordum öyle yapacağını.
Ya! Tamam.
Sıra bende.
Bir şey göstereyim mi Fatih?
Başlıyoruz. Ne göstereceksin Özlem?
Arkadan birisi bizi gözetliyor Fatih.
<laughs>
Bildiğin gözetliyor. Videoya adapte olamıyorum. Oradan bana bakıyor iki göz. Oyun falan oynamıyor yani. Şu an bizi izliyor bildiğiniz arkadaşlar.
Evet, o zaman sen de bizi izlemeye devam edebilirsin kızım.
Hadi devam edelim.
Tam da bunu açıyordum Özlem.
<laughs> Bir emme geldi oradan Fatih.
Ta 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 tam.
<laughs>
Wow, Özlem bunları sen mi hazırladın bu şekilde? Çok güzel olmuş.
Evet, sen hastayken ben neler yaptım.
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde bingo takmış. Değil, bingo da almış. Bingo da almış.
Ben Bingo'yu görmüyorum yalnız övünürken ya.
Evet, bu şarkı zaten benim favori şarkım.
Gitti Bingo.
Ee,
Hayrun Nisa Uçak yazmış. Teşekkür ediyoruz.
Manuş Baba'dan çok teşekkürler.
Manuş Baba şarkısı.
Bir bingo sahibiyim. Şurada kenarda tutuyorum.
Of, gitti Bingo.
Huu! O derin uçurumlarda açan dikeni zehirli yalnız çiçek. Suç olur muydu slime'ına bir kez boya eklemek?
Wow, güzel bak.
Şevval Özçelik, Aleyna Tilki'den bir şarkıyla bana boya armağan etti.
Arkadaşlar,
Thanks.
kendinizi açmaya başlamışsınız. Gerçekten şarkı sözleri çok güzel.
Ya muhteşem sözler vardı ama bakın gerçekten çoğu aynı malzeme yazdığı için mecburen hepsini alamadık.
Hadi gel. Hadi gel bir kibrit çak, şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, rakibine bingo kalsın.
Huu! Bana geldi bingo.
Ya ben önce bunu gördüm. Yuppi dedim, ikinci bingom oldu.
Hadi gel bir kibrit çak anne.
Al Özlem. Al senin olsun.
Kalbim alev alev yansın.
O zaman sen şey yap Özlem, sen çekiyorsun şimdi.
Yuhuu Şilan. Evet çekiyorum. Şunu alayım. Köşedekini.
Al bakalım, o yalnız kalmış orada Özlem.
Alamadım. Ay. Sevdalar, sevdalar.
Sevdalar, sevdalar.
Bir güler, bir ağlar.
Bu nasıl boş Allah'ım, kalbe zarar.
<laughs>
<laughs>
Aslı Bayrak. Burayın şarkısı arkadaşlar. Bir boş geldi bana.
Evet, boş geldi Özlem ablanıza.
Neyse bingo geldi ya. Sıra sende Fatih.
Sıra bende, hemen senin taraftaki şunu açıyorum.
Neden benim tarafımdaki şeyi alıyorsun?
Dağların dumanı hiç geçit vermez.
Ya.
Tıraş köpüğünü alır da rakibine vermez. Nefesum haramdır, yangınım dinmez. Anlat Fatih abi, nefesum yetmez. Vay be.
Zaten var ya sana yazmış. Ayıp ya.
Bana denk gelmiş.
Çok ayıp ya.
<laughs> Riv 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 uşaklar.
Böyle bir şansın, böyle bir şans yok ya. Şansın diyorum ya.
Sağ olun uşaklar. Evet, aldık bir malzemeyi daha.
Yalnız o şarkıyı çok yazan olmuş. Ben hiç bilmiyorum biliyor musun?
Öykü Gürman'dan Dağların Dumanı.
Herkes çok çok gelmiş o şarkıdan yorum.
Bilmiyorum bunu ben. Evet.
Ops! Duş jeli almayanı bilmeyene ömür emanet edilmez. Rakibin izin vermediğine şansın gücü yetmez.
Bu kim Özlem? Hangi şarkısı bu? Yeni şarkısı mı?
Evet.
Wow.
Dipsiz kuyumsun.
Aleyna Tilki'nin Dipsiz Kuyusu'ndan.
Çok güzel ya.
Evet, duş jeli senin oldu Özlem.
Vallahi harika bir şarkı.
Sıra bende.
Ayşenur Anataş bu arada.
Bu arada isimleri de okumuş olduk. Yanına yanına al simi yanına, yakışırız, yakışırsınız ama çok çok.
Zehra Buğdaycı Edis.
Zehra Buğdaycı Edis'ten.
Ben açıyorum. <gasps> Fatih boyan yok, mingon var.
Boyamız var.
Bizim de sınırımız, bir sabrımız var. Çizgiyi geçene müsaademiz yok. Bizim de bir farkımız, sabrımız var.
Bizim de bir.
Sınavı geçene bir tek boyamız var. Berra Sema Turgut.
Tamam, sınavı ben geçtiğime göre boya benim oldu arkadaşlar.
Hadiseden bir şarkı ve benim oldu boya.
Tamam Özlem, senin olmuş olabilir. Bu da benim.
İki tane boya çıktı bana yalnız.
Her şey burada bitti. Toplar toparlan gidiyorsun.
Toparlan gidiyorsun, zamana bırakmadın, tehlike arz ediyorsun.
Zamana bırakma. Şampuan. Şampuan alıp gidiyorsun.
Hadise.
Zeynep Aldun Hadise.
Evet.
Em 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 diyor Şilan artık.
Şilan da söylüyor şarkı.
Ops.
<laughs>
Sabah uyandım yanımda yoksun. Elimde nişasta slime'ımı koydum.
Elimde nişasta slime'ıma koydum.
Slime'sız kaldım köşelerde yalnızım.
Köşelerde yalnızım, sanki yorgun inan.
Sanki yorgun inan.
<laughs> Tuğçe Kandemir ya.
Devam edecektim. Kendi zor tutuyor. <laughs>
Bu şarkıyı çok seviyoruz gerçekten.
Harika bir insan ya gerçekten.
Dinliyoruz, sürekli dinliyoruz.
Ya yüz milyon kez dinlemişimdir herhalde. Bu son zamanlarda muhteşem şarkılar yapıyor herkes ya. Nedir bu ya?
Tuğçe Kandemir gerçekten güzel şarkılar yapıyor Özlem.
Ama Aleyna Tilki'ler, Tilki'ninkiler de çok güzel.
Çağatay Akman'dan Sensin Benim En Derin Kuyum. Ah!
Bunu da çok yaz-, yazan olmuş Fatih yorumlara.
Çağatay Akman değil ki.
Çağatay Akman söylüyor. Evet ben baktım.
Bu da mı derin kuyum?
Fatih bu o dipsiz kuyum ya. Ne oldu?
Ha pardon ya.
Beynin yandı senin ya.
Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım, zor oyun.
Anlamadım zor oyun.
Tabii ki bu suyun benim.
Sevde Çevik söylemiş.
Sevde Çevik, Çağatay Akman'dan.
Az öncekini de Ebrar Baş söylemişti. Söyledik mi bilmiyorum, sıra bende. Bundan sonra seyretsen göreceksin şimdi duş jelini, gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim, dökeceğim dibine dibine.
Zeynep Güloğlu, Ece Seçkin, Özlem bir şey söyleyeceğim.
Ece Seçkin.
<laughs> İki tane duş jeli geldi sana.
Evet, iki tane de boya geldi. Hepsi bana geliyor arkadaş.
İki tane boya mı geldi? Ne alaka?
Evet, iki saattir anlatıyorum sana.
Ya iyi de farklı malzemeler ekleseydin onlara.
E, ekledim iki tane boya, bir, bir sana bir bana koymuştum. İkisi de bana geldi, ne yapayım?
E duş jeli iki tane.
Tamam ama duş jeli çok var o yüzden.
Özlem nasıl hazırladın bu oyunu?
Fatih, bak sen hastaydın. O kadar zor ki seçmek, bulamıyorum. Herkes aynı şarkıları aynı malzemeye yazmış.
Ta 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 tam. O derin uçurumlarda açan dikeni zehirli el kremi.
Dikeni zehirli yalnız çiçek.
<laughs> El kremi. <laughs> Bu komik olmamış mı Özlem? Dikeni zehirli el kremi.
Bence çok iyi.
Suç olur muydu seni bir kez slime'a katıp ölmek?
Soğana Dal, Aleyna Tilki'den bir şarkı.
Kimseler ölmesin arkadaşlar.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Burada isminiz geçmedi diye lütfen üzülmeyin ya. Biz o zaman çok üzülüyoruz. Erik dalı gevrektir.
Erik dalı küleydir amanı ya gelmez.
Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Haydi basmaya gelmez.
Elif Kaya, Oğuz Yılmaz söylüyormuş.
Elif Kaya, Oğuz Yılmaz. Oğuz Yılmaz mı?
Evet o söylüyormuş, ben baktım. Evet YouTube'da yani var bir sürü söyleyen var.
Gerçekten mi?
Anonim gibi bir şey bu biraz türkü.
Ya Oğuz Yılmaz vefat etmedi mi Özlem?
Ben ne bileyim söylüyor. Vefat etmeden önce söylemişti. Bilmiyorum kim ya.
Yok, Oğuz Yılmaz değildi.
Fatih.
Ankaralı Namık'tı vefat etti.
Adam genç o ya.
Pardon, pardon Oğuz Yılmaz vefat etmedi.
O adamı öldürdün ya.
Buradan <laughs> kendisine özür dilerim.
Özür dile burada.
Hadi malzemelerimizi hemen alıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle tutkallarımızı dökelim hızlıca. Sonra malzemeleri tek tek sayacağız. Evet, Şilan yemek yedi arkadaşlar. Mem mem derken mamayı kastediyor. Ama şu anda mama yediği için şu an ilgi çekmeye çalışıyor. Bizim benimle oynayın diyor. Anneciğim gel.
Özlem.
Efendim.
Ne oldu?
Bu tutkalın içinde boraks yoktu değil mi?
Hayır. Hiç de bir şey yoktu Fatih. Hemen kendi kendine şey yapma.
Dur göreceğiz şimdi bakalım.
Gerçekten bir şey yoktu. Hastasın ya. O arada şakayla mı uğraşırım ben? Böyle bir insan mıyım ben? Sen gibi miyim?
Evet, yokmuş arkadaşlar. Suyumuzu kattık, bakıyoruz. Yani her an şakalanabilirim, o yüzden dikkatli davranıyorum arkadaşlar.
Evet, Fatih abiniz tutuştu arkadaşlar.
<laughs>
Çok tutuştu bu sıralar çünkü yaptıklarından dolayı korkuyorum. Şimdi ben tutkalımı döktüm. İki tane boya hakkım var. Bir damla şundan dökeceğim. Bakın pembe döktüm, çok az. Bir de şu pembeden, boyutlu boyanın, pembe de değil aslında bu. Pink yazıyor da aslında bu tam pembe değil. Ondan dökeceğim biraz. Heh. Değişik bir ton yakalamaya çalışacağım.
Özlem ne konuşuyorsun yarım saattir?
Boyaları söylüyorum. Şimdi bakın iki tane boyam vardı. Bunları aldım, tamam mı? Ondan sonra duş jeli olarak bir tane şunu alacağım. Bir duş jelim burada arkadaşlar.
Şöyle gelirsen biraz daha.
Sonra bir tane boşum vardı. Onu geçiyorum. Ee, bir tane daha duş jelim var şurada. Onunla da şunu alacağım. Fatih sen de göster mi malzemelerini, yanlış olmasın.
Ben döktüm zaten, yanlışlık yok. Özlem ben boya olarak yani
Şimdi nişastam var arkadaşlar benim.
Bingo ile bunu kullanacağım Özlem ben.
Şöyle bir kaşık alıyorum. Nişastayı da aldım.
Evet, ben moru döktüm Özlem.
Şimdi nişastamızı döktüm ya. Benim clay'im var arkadaşlar. Onu en son dökeceğim. Şu renk clay aldım. Değişik olması için. Bir de bingom var. Fatih abinizden geldi o da biliyorsunuz. İki bingo çekti. Birisi rakibimdi. Sağ olsun bana gelmiş oldu. Tıraş köpüğü alabilir miyim o bingoyla?
Mora turuncu sim ekliyorum. Ama çok ekliyorum.
Fatih'im tıraş köpüğünü alabilir miyim?
Neden Özlem?
E ben bingom var.
Of, şuna bakar mısın bir Özlem? <laughs> Şilan.
Şila'nın gülüşünü duyuyor musunuz arkadaşlar?
Şilan kendi kendine gülüyor.
Evet, karıştırıp slime'ımızı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben clay'imi ekleyeyim, onu göstereyim dedim. Fatih abimiz de şu an elinde slime'ını karıştırıyor.
Yapmaya çalışıyorum. Hala burada slime'ım.
Oo, clay'in içi böyle boyalı Fatih. Onu alıyorum.
Clay'ler evet.
Evet, şimdi güzelce clay'imi karıştıracağım arkadaşlar. Bakalım kıvamı nasıl olacak slime'ın bilmiyorum.
Yalnız sizlere harika bir slime hazırlıyorum arkadaşlar. Kıvamını bulduktan sonra mükemmel bir slime'la sizlerin karşısında olacağım.
Evet arkadaşlar, ben bunu iyice yoğurayım geleyim ellerimde.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel pürüzsüzlükte clay'li bir slime olmuş.
<laughs> Özlem.
Ne oldu?
Eline mi yapışıyor?
Hayır öyle değil ya. Şu an boraks eklesem yapışmaz da öyle bir yapışma değil. Bak çıkıyor.
Özlem şunu alır mısın? Arkadaşlar bakın.
Bak.
Yani hafif bende de bir <laughs> yapışma var gibi ama yani hafif boraks eklersem düzelir.
Ne oldu?
<laughs>
Birazcık ekleyeyim ben de hadi.
Evet. Şöyle yakından bir göstereyim de be.
Clay ile muhteşem oldu. Bak geçti al.
Benimki de geçti Özlem. Hatta biraz daha, biraz daha eklesem tam kıvam olacak ama şu anda da yapışmıyor artık. Evet, şöyle açalım. Özlem, bu slime'ları
Ben izninle bir kere açabilir miyim?
gerçekten mükemmel yaptık.
Bak pürüzsüzlüğü görüyorsun.
Damarları <laughs> görüyorum ama ben.
Damar değil onlar. Clay.
Clay mi?
Evet, çok aşırı güçlü yoğurmadığım için. Rengi de çok tatlik olmadı arkadaşlar. Bir tane bundan gül yapacağım ben Fatih, sen yap.
Ben de şimdi gül yapıyordum tam. Ya bakar mısınız yalnız Özlem, e, mor üzerine turuncu simler harika ötesi oldu. Evet. Bakın.
Şu an benim gülümü göreceksiniz arkadaşlar. Mükemmel oluyor. Fatih abimizin yaptığı da gül mü sanki?
Niye Özlem öyle diyorsun şimdi?
Aa bak. Pürüzsüzlüğe bak.
Tamam. Bak bir şey diyeyim mi?
De.
Seninki de güzel ama. Yani şu benimkinin bir arkadaşlar bir rengine bakar mısınız? Bir simlerin güzelliğine.
Zıplayan. Bak.
Özlem seninki ne renk oldu?
Pem, pemtu, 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 pemtu.
Yavrazı diyebilir miyiz?
Pembeyle turuncunun karışımı.
Pemto.
Evet, yeni bir renk ben çıkardım.
Tamam, Pemto.
T D K'ya buradan sesleniyorum. Bu rengi lütfen <laughs> şeye alın yani müfredata. Pemtu güzel bir renk. Pembeyle turuncu arası bir renk yani.
Evet, benimki de mor oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşmek üzere.
Umarım beni seçersiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.
Bay bay.